Çıkıyorum. Burası Manazan mağaralarının en yüksek yeri. Evet. İşte burada. Bak buraya çıkıp yazı bile yazmışlar. Mağaraların üzeri siyah. Muhtemelen bu kireç taşlı olduğu için zamanla siyahlanmış olabilir. Ya da burada bir şeyler yakmış olabilir. Evet. Mağaralar, oyuklar. Bak burada burada bir şey var. Mezar yeri gibi. Ondan sonra aa, burada bir geçit var. Bak. Ah, kapı var. Kapamışlar bunu. Nereye çıkıyor lan bu? Kapkaranlık. Ben çıkayım ben şimdi buraya. Bu kapıyı kapatırlarsa vallahi kalırız. Burası gözükmüyor zaten orada. Kapkaranlık. Yukarı doğru döne döne çıkıyorum ama şöyle uğraşmıyorum orayı. Ters ters ineyim bir dakika. Evet, bu kapıya başlamıştı. Şöyle baksana. Burada insan yuvarlansa gitti. Evet. Abi buraya gelecek adam iyi yürüyen, sağlam, sapasağlam, yürümeyi, çıkmayı, macerayı seven adam olacak. Yoksa hiç bulaşmasın buralara. Evet. İniyorum. Çok kolay yerler değil. Diğer mağaralara gezmeyeceğim. Örnek olarak bunu gösterdim işte. Evet.